Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. Onluk ve yüzlük bozarak yaptığınız işlemlerin olduğu yaprakları boyayınız demiş sorumuz. Şimdi çıkarma işlemlerini yapalım. Onluk ve yüzlük bozduğumuz yaprakları da ben işaret koyayım. Siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. İlk önce buradan başlayalım. 6'dan 2'yi çıkaralım. 6'dan 2 çıktığında 4 kalır. 5'ten 3 çıktığında 2 kalır. 5'ten 2 çıktığında 3 kalır. Burada herhangi bir onluk yüzlük bozulmadı. Onun için bunu boyamayacağız. Buraya gelelim. 7'den 6 çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşudan bir onluk istedik fakat yoktur. Daha sonraki ilerideki komşuya gittik. Yüzler basamağına. Oradan bir yüzlük aldık. Burada 7 kaldı. Sonra buraya geldik. Burası 10 oldu. Bu onluktan bir tanesini aldık. Burası 9 oldu. Burası 17 oldu. 17'den 6 çıkardığımızda 9 kalır. 9'dan 9 çıkardığımızda 0 kalır. 7'den 5 çıktığında 2 kalır. Sonuç 209. Evet, bunu boyayabiliriz. Şöyle kenarına ben yapayım. Siz boyayın. Devam edelim. 977'den 227'yi çıkaracağız. 7'den 7 çıktı 0. 7'den 2 çıktı 5. 9'dan 2 çıktı 7. Bunu boyamayacağız. 3'ten 1 çıktı 2. 3'ten 3 çıktı 0. 7'den 2 çıktı 5. Bunu da boyamayacağız. 2'den 5 çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir onluk alırız. Onluk bozuyoruz burada. Burası 2 oluyor. Burası 12 oluyor. 12'den 5 çıktı 7 kalır. 2'den 2 çıktı 0 kalır. 6'dan 3 çıktı 3 kalır. Evet, bunu da boyayacağız. Şöyle bir işaret koyalım. Diğerini yapmıştık zaten. İki tanesini boyayacağız burada. Bu sayfamıza gelelim şimdi. Siz de aynı sayfada, ben farklı sayfalar aldım daha net anlaşılsın diye. 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşudan bir onluk alırız. Orası 3 olur. Burası 10 olur. 10'dan 8 çıktı 2 kalır. 3'ten 5 çıkmaz. Komşuya gittik. Komşudan bir yüzlük aldık. Burası 3 kaldı. Burası 13 oldu. 13'ten 5 çıktı. 8 kalır. 3'ten 1 çıktı. 2 kalır. Sonuç 282. Bunu da boyayacağız. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. 5'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 6 kaldı. Burası 15 oldu. 15'ten 6'yı çıkardığımızda 9 kalır. 6'dan 8 çıkmaz. Komşuya gittik. Buradan bir yüzlük aldık. Burası 4 kaldı. Burası 16 oldu. 16'dan 8 çıktı. 8 kalır. Burada 4 kalmıştı. 4'ten 1 çıktı. 3 kalır. 9'dan 8 çıktı. Evet, burayı da boyayacağız. Unutmadan onu da söyleyelim. 9'dan 8 çıktı 1, 8'den 4 çıktı 2, 2'den 1 çıktı 1. Burayı boyamayacağız. 4'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 3 oldu. Burası 14 oldu. 14'ten 6'yı çıkardığımızda 8 kalır. 3'ten 7 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 7 oldu. Burası 13 oldu. 13'ten 7'yi çıkardığımızda 6, 7'den 5 çıkardığımızda 2. Burayı da boyayacağız. 9'dan 9 çıktı 0, 7'den 2 çıktı 5, 3'ten 1 çıktı 2. Bunu da boyamayacağız.
Gelelim bu sayfaya. 2'den 6 çıkmaz. Buradan aldık bir onluk. Burası 2 kaldı. Burası 12 oldu. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. 9'dan 9 çıktı. 0 kaldı. Bunu boyayacağız. 3'ten 0 çıktı. 3. 9'dan 7 çıktı. 2, 0. Boyamayacağız bunu. Evet, bunu iptal edelim. 0'dan 9 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 7 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 9 çıktı. 1. 7'den 0 çıktı. 7 kalır. 4'ten 4 çıktı. 0. Bunu da boyayacağız. 9'dan 6 çıktı. 3. 1'den 4 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 6 oldu. Burası 11 oldu. 11'den 4 çıktı. 7 kalır. 6'dan 6 çıktı. 0 kalır. Burada da yine onluk ve yüzlük bozduk. 5'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 4 kaldı. Burası 15 oldu. 15'ten 6 çıktı. 9 kalır. 4'ten 2 çıktı. 2 kalır. 8'den 1 çıktı. 7 kalır. Bunu da boyayacağız. 7'den 3 çıktı. 4 kalır. 7'den 0 çıktı. 7 kalır. 7'den 7 çıktı. 0 kalır. Bunu boyamayacağız. 8'den 1 çıktı. 9 kalır. 3'ten 9 çıkmaz. Komşuya gittik. 5 oldu. Burası 13 oldu. 13'ten 9 çıkardığımızda 4 kalır. 5'ten 4 çıktığında 1 kalır. Boyayacağız. 6'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 0. Burası 16 oldu. 16'dan 7 çıktı. 9 kalır. Burada 0 kalmıştı. 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 8. Burası 10 oldu. 10'dan 8 çıktı. 2. Burası da 0 oldu. Bunu da boyayacağız. 7'den 8 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 4 kaldı. Burası 17 oldu. 17'den 8'i çıkardığımızda 9 kalır. Burada 4 kalmış. 4'ten 2 çıktı. 2. 3'ten 3 çıktı. 0. 5'ten 2 çıktı. 3. Evet, bunu boyayacağız. Onu belirtelim önce. 5'ten 2 çıktı. 3. 7'den 5 çıktı. 2. 6'dan 3 çıktı. 3 kalır. Bunu da boyamayacağız.